Destination that'll eat this up. Babe, I know that it's your soul, but could you love, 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 love.
Merhaba arkadaşlar, ben Utku, Extreme Sümük ve bugün sizlerle beraber yepyeni bir Minecraft Hunger Games videosuyla beraberim. Bugün Winds of Change map'inde oynuyoruz ve yanımda Göker ve Muhammed var. Ama onlar Hide and Seek oynuyor.
Evet.
Evet.
Adamın makrosu yapıyor bu arada.
Oyun da başladı.
Uzaktan vuruyor.
Ha, makro hile mi ya? Ben bilmiyorum yani. Bence hile değil.
Evet ya, makro hileden sayılıyor.
Ya abi bence sayılmamalı yani. Para, para sayılmamalı.
Abi bir vuruşta yüz kere vurabilirsin yani o ayarlarsan.
Hayır ben ayarlamasını bilmiyorum. Ayarlayacağım ve yüz kere vuracağım o zaman. Birazdan şey makro ayarlamaları nokta com direkt oradan hepsini alacağım ve bakacağım yani. Abi kaçan kitaplık var, kimse görmüyor ya.
İyi sen bilirsin.
Allah'ım öldür şunu. Aha ben aldım.
Ananı kırıyor.
<laughs> Yılın K S'si.
Öldüm ya. Şimdi feci öldüm.
Ya bunu da alacağım. Aldım, görüşürüz. Bunu da alalım. Bunu alamayacağız tabii.
Tamam, ben doğdum şu an, elmas kılıçlıyım. Demir.
Gel bak, o neredesin?
Bak bak arkana bak.
Ha gel. Ben bayağı kişi aldım yalnız ha.
Aa, adamı buldum lan.
Abi.
Öylesine vurayım dedim, adamı vurdum. Adam buldum.
Göker.
Hı.
Bir şey soracağım.
Nerede adam?
Lan.
Ha ne ne sor sor dinliyorum.
Sence Hide and Seek diye seriye mi başlayalım yoksa şey mi yapalım yani? Mini game serisi mi?
Hayır. Mini game serisi. LeafGaming tarzı.
Ha.
Ben birazdan başlayacağım şimdi bak bu oyun sonrası. Ya çok yani eğlenceli ve gülmeli oluyor bence.
Adamı buldum lan.
Aynen, Hide and Seek güzel. Ben bir kere video girişimine girmiş. Nasıl?
Adamı kestim.
Bir dakika. Video girişimine girmiş. Evet, ondan.
Bulunmuştun, girişiminde bulunmuştun.
Aynen, girişiminde bulunmuştum.
Evet ondan. <laughs>
Ama tek başına çok sıkıcı oldu.
Evet tabii ki de mini games zaten tek başına oynanmaz.
O yüzden başlayalım bence de.
Ama ben birazdan şimdi başlayacağım. Şu video sonrasında. Ama üçümüzün girmesi zor ya.
Ama gireriz belki.
Bir de bunları iyi mi bilmek gerekiyor mapleri.
Abi ne olacak yani?
Aynen birazcık öyle de.
Kötü bilsek ne olur ki?
Ya hayır, nerede mesela mesela şu an boşta bir kitaplık var ama fazlalık değil o mesela. O gerçekten map'in kendi özelliği. Yani onları bilmek lazım ki adamların nereye saklanıp saklamayacağını.
Ha aynen, map'i çok iyi ezberlersen.
Aynen işte. Kitaplık mesela, kitaplığın tam olarak nerelerde olduğunu bilmen lazım ki o fazlalık mı yoksa gerçekten map'in şeyini bilmen lazım işte.
Aynen.
Ee, çok konuştum. Biraz action lazım. Action. Dur şimdi şu odaya nasıl geçeceğiz?
Ready for ready for action action.
Şimdi kaç? beş tane hider kalmış ya. Oha, yetmiş saniye. Babayı buluruz biz ama. Bir de neler vardı hatırlıyorum.
Kaç tane hider?
Duvar vardı. beş.
Hiders. Bulamazsınız ki.
Şimdi bir dakika. Duvar vardı.
Abi zaten bütün hider'ların bulunması çok zor bir ihtimal.
Az önce ha aynen. Geçen işte ikimiz kalmıştık. Ben bir de bir adam. Beni buldular. Diğerini de bulamadılar. İşte o kazandı o mesela. Tek başına kazandı. Bayağı token, token alıyor var ya. Tek başına kalın.
Abi.
Mesela biz üç kişi ya da iki kişi kalırsak e, paylaştırılıyor tokenler. Bayağı ama yine yüksek alıyoruz yani.
Bir dakika, toplam kaç token alıyorsun?
Toplam. Ya Seeker mısın, Hider mısın?
Hani tokenler tokenler paylaştırılıyor dedin ya.
Ha bilmiyorum onu. Belki de paylaştırılmıyordur. Ben hiç öyle bir durumla karşı karşıya kalmadım da. Yani ikisine de aynı oranda verilmiyordur. Mesela ödül beş yüz ise beş yüz beş yüz değil, iki yüz elli iki yüz ellidir.
Ha.
Onu diyorum.
Tamam.
Tek başına kazanırsan tabii daha fazla alırsın da. Abi hey, Hider olmak çok eğlenceli ya. Seeker çok zor yani. Hider'ı çünkü böyle yanına geliyorlar.
Hayır.
Yanına gelince bir gülmeye geliyor falan, heyecanlanıyorsun böyle çok.
Aynen ya. Süt içtim dilim. Ben o şarkıyı gitarda çalabiliyorum, biliyor musun?
Ne hangisi?
Süt içtim dilim yandı var ya.
<laughs> Bunu mu çalabiliyorsun sen gitarda?
Evet. <laughs> Acayip O P bir şarkı.
Allah'ım ya.
Süt içtim dilim yandı.
<laughs>
Amanın amanın. Yakında Tini Mini Hanım'a da başlıyorum.
Gelin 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 odaya girelim. Bir şey beş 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 çabuk beş.
Ben şu an bir videodayım ve Hunger Games'teyim. O yüzden bir sonrakine.
Girdim.
Tamam o zaman biz bir tane çek çekelim.
Tin tin tini mini hanım tin tin tini mini hanım.
Sen de videoda ol. Ben çekeceğim.
Ben o şarkıyı çok iyi söylüyorum ha.
Tamam çek. Başla şimdi istiyorsan.
Oha şimdi değil oyun başlasın. Ya da aynen aynen dur burada şimdi başlanıyor değil mi? Doğru. Doğru hemen dur başlayayım ben. Bir dakika. O altmış F P S. Merhaba arkadaşlar, ben Poker Poker Gaming'in yepyeni videosuna sahibim.
<laughs> Videoya girdi ya.
Ee, bir sus.
<laughs>
Ondan sonra e, bugün mini games oynayacağız normalden farklı olarak.
Allah'ım.
Artık mini games'e başlayacağız yani.
Evet arkadaşlar.
Bir sürü böyle mini games çekeceğiz. Atıyorum işte Herobrine's Chamber, One in the Chamber. Ondan sonra yani saydığım iki mini game'de Chamber'lı. Düşün yani o kadar az biliyorum ki. Ondan sonra Hide and Seek gibi mesela şu anda oynadığımız.
Ben öyle. Bizi
Ondan sonra şey bir şey soracağım, dur.
E, Turf Wars falan bu şekilde.
tamam bir durun.
E, genelde High M C'de olacağız. Bir dakika ben bir bitireyim. Genelde High M C'de olacağız. Yanımda da şu an Muhammed var ve de Utku var.
Evet.
Utku zaten her videomda oluyor.
Ama ben oyunda değilim. Ben başka bir videodayım. Yani başka videodayım derken Hunger Games'te video çekiyorum şu an.
Kendi video çekiyor şu an evet ve onun videosunda şu an benim konuşmalarım gidiyor. Her neyse.
Aynen, hepsini şu an kaydediyorum. Konuşmalarınız kayıt altına alınmaktadır.
Aynen çekilişe de katılın arkadaşlar ikimizin de.
Ee, evet,
Aynen.
Tamam artık söyleyecek bir şey varsa söyleyin.
çekiliş.
Ne seçeyim?
Şu blok seçeceğiz. Ben söylemeyeceğim kimseye ne seçtiğimi. Çünkü sen ölürsen falan beni şey yaparsın. Ben bir seçeyim hemen.
Abi söyleyin ya, zevkli olur.
Ben ocak seçtim.
Abi biraz fake atalım ya. Yani biraz böyle heyecan olsun. Ne seçtin?
Ocak.
Ben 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 kimi seçtim biliyor musun?
Seni seçtim Pikachu.
Aynen.
Aa, seçemedim ya.
Seçtim.
Abi otomatik olarak verdi. Ben çok uzun kaldım. En kötü salak gibi. Ya en salak bloğu seçmişim ya.
Neyi verdi? Ne verdi?
En salak blok işte.
Ha, biliyorum o bloğu.
Aynen en salak blok. Aa, adamlar hemen başladı ya. Bak görüyor musun? Yok yok burada. Dur ikimiz şuna ortak olursak.
Ben de deathmatch'e kaldım ve video geldi. Din din dini mini hanım din din. Deathmatch'e kaldım, F P S düştü ya. İşe bak.
Burada beni bulan helal olsun, burada beni bulana yani. He, harbiden helal olsun.
Optifine Cape alıyor musun? Bulanı.
Kendime mi?
Hayır, bulanı.
Hayır kendime alacağım lan. Başkasına verdim kendime.
Hayır, orada seni biri bulursa Optifine Cape alacağım mı?
Bulana mı sana mı?
Sen gerizekalı mısın?
<laughs> Ne bileyim, belki sen istiyorsundur.
Ha, istiyorum değil mi? Yedek olsun bir tane.
Aynen. Belki çekilişte verir.
Bana verirsin. <laughs>
Yok yok harbiden. Optifine falan var.
Ben bir tane gemideyim buzlu.
Abi ya. Sen de mi oradasın?
Evet.
Yanında ocak var mı?
Evet.
Harbiden. Sallıyor şu an.
Hayır ya.
Sallıyor.
Ben bir tane buzlu gemideyim.
Ben ocağım şu an. Şey, fake atmıyorum da.
Ama ben işte buzun aşağısına indim, bir tane gemi gördüm. Oraya gel.
Ben de. Sen hangi bloksun?
Şey ocak. Bir şey çıkıyor.
Ben de ocağım.
Bir şey çıkıyor şu an yanımda birisi var.
Bakalım.
Bu kim bir şey bir şeyden atlıyor zıplıyor anlamadım.
Siktir siktir. Baka girdi oyun.
E sen misin bu?
Adam geldi. Adam geldi.
Oh fuck.
Ha siktir.
Hayır saklanamadım ya bak. Ama görmedi. Adam <laughs> görmedi beni. Ve kılıç geldi.
Hayır bir şey geldi.
Abi öldüm ya. Abi adam hile.
Kılıç geldi abi.
Aynen.
Ben.
Adamlar salak lan. Görmüyorlar beni. Ben şurada şöyle duracağım. Bu hide and seek olmuyor şu an. Onu söyleyeyim.
Abi.
Nasıl olsun?
Aa, ben öldürdüm adamı.
Oo. <laughs> Adam vuruyor.
Za, ben öldürdüm. <laughs>
Şuraya.
Aa düşünce ölünmüyor mu lan?
Ana çok güzel mekan buldum.
Göker.
Çok güzel. Ha?
Göker. Hacker beni kesti deathmatch'te ama ben onu yaktım. Yanarak öldü, puanı bana geldi. Oha, şu an çok mutluyum.
Kazandın mı?
Za, hayır kaybettim ama sırf bu olduğu için videoyu koyuyorum.
Yalnız. Bak büyük iddia koyuyorum. Burada beni bulan olursa e, istediği şey. Her şey.
Aa.
Ne olursa olsun.
Tamam, ee, bir, bir dakika bitireyim videoyu istersen.
beş yüz lira şey beş lira.
Evet arkadaşlar, süper bir deathmatch oldu. Adamı ölerek kestim, yani bunu yapan pek yoktur. Ee, çekilişimize katılmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Adamı düşün.
Yorum ve like atmayı unutmayın. Artık çok unutmayın dedim. Unutmazsanız artık. Ee, görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve e, dur ha.
Hoşça kalın. Değil mi?
Yo, bay bay.
<laughs>